Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldu da kaldıramıyor yollar.
Kaldıramıyorum.
<laughs>
Haklıymışsın vallahi. O kızları onları zorladık.
Daha dur, ben sana ne diyorum bak, bu fragman. Esas film yeni başlıyor.
Ne oluyor?
Hiç.
Aslan ne oluyor? İyi misin sen? Aslan. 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 Sağa çek.
Ne oldu?
Çek sağa. Şaka mısın sen ya? Bana bak bana. Şaka mısın sen? Ne yaptın sen az önce?
Bir şey yapmadım, trafik vardı. Sapaktan ben de saptım.
Aslan geberiyorduk. Dalga mı geçiyorsun? Neden bahsediyorsun sen? Gerizekalı mı var karşında?
Yok estağfurullah.
Aslan şimdi mesela bir tane arabadan böyle siyah takım elbiseli adamlar inseler ellerinde silahlarla bizim arabamızı kurşunlasalar mesela.
Ee,
Dönüp seni suçlayamam. Çünkü neyin ne olduğunu bilerek kabul ettim teklifini.
ne ne olmuş ya? Anlat hele bakayım bana.
Tamam çok güzel bir gece geçirdik.
Bir dakika dur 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 dur.
Lütfen rica ediyorum.
Ne diyorsun sen?
İçini s**mayalım olur mu?
Dur dur anlat.
Hadi gidelim lütfen.
Ne, bir dakika ne diyorsun sen? Anlat diyorum sana. Ne neymiş?
Aileni diyorum Aslan. Aileni. Hani bir sürü saçma salak yalanlar söylüyorsun ya ailenle ilgili. Hepsine eyvallah ama biraz önce geberiyorduk. Sen kalkmış bana trafikteyiz bilmem ne diyorsun. Beni aptal yerine koyuyorsun.
Ne diyorsun sen ya? Sen benim ailemle ilgili ne zaman yalan söylediğimi gördün? Konuşsana.
Hangi birinden bahsedeyim Aslan? Hı? Ailem sıradan, annemle aram iyi. Babamın bugün doğum günü.
Sen benim ailemi mi araştırıyorsun? Hava bozacak, seni evine bırakayım. Dur, nereye gidiyorsun? Yağmur dinsin öyle inersin aşağı.
Sana ne ya? Sana mı soracağım bir de ne zaman ineceğimi? Sen ne çeşit bir ya? Ha? Seni tanıyor olsaydım ne olacaktı mesela? Maşallah belgeselleriniz olacak kadar meşhur musunuz zaten, sürpriz yok ki. Sahilde yürürken akşama babamın doğum günü var dedin ya, senin baban ölmemiş miydi deseydim. Ne yapacaktın ha? Senin düşmanların mı gönderdi diye yakama mı yapışacaktın?
Çizgini aşma.
Ne, ne yapmayayım?
Çizgini diyorum. Aşma.
Bu nasıl? Bu iyi mi? Ha? Aslanların aslanı. Soykanların efendisi. Kural koyar, çizgi çeker. Herkes de uyar ya, ha? Ben uymam. Bak babanın intiharına üzüldüm. Başın sağ olsun. Hala yas sürecini atlatamamış olabilirsin, anlarım. Ailenin bütün yükü omuzlarındadır. Bu yüzden tükenmiş haldesindir, bunu da anlarım. İçindeki muhtemelen annenden kaynaklı on üç yaş ergen öfkesini de anlarım. Ama ailesi durumda olan bir tek sen değilsin. Anladın mı? O eşsiz zannettiğin travmaların da kimseye gibi davranma hakkını vermiyor sana. Anladın mı Aslan Soykan? Yaz bunu kafana bir yere.
Dur öyle dur. Nereye gidiyorsun sen ya? Devin hocam. Hani sen terapi yapmıyordun? Borcum ne kadar sana? Kaç kuruş? Ya da dur ben de sana bir terapi yapayım, ödeşelim. Devin Akın. Ana bipolar, baba narsist. Zaten kız kardeşi biz buraya kadar tanıdık. Her şeyi biliyoruz. Ama Allah var, bir şey öğrendim bak, çok şaşırdım. Ergun Akın. Aile konusunda salak saçma yalan söyleyen bir tek ben değilim. O beğenmediğin, narsist dediğin, sevgisiz demiş olduğun adam hiç de öyle bir adam çıkmadı. Gayet mutlu mesut bir ailesi var. Çiçek gibi bir karısı var. Yakışıklı mı yakışıklı bir oğlu var. Ulan internette mutlu aile tablosu diye yazsam bunlardan mutlusu çıkmaz. Ya arkadaş. Ya adamın ya köpeği bile gülerken otuz iki dişini gösterir mi ya?
Bence bu adamın derdi sizinleymiş ya da siz fark etmemişsiniz, derdin ta kendisi sizmişsiniz. Bu abi de mevzuyu hemen ayıkmış. Yol yakınken sizi de sepetinden... Aa.